Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle beraber bir konu işlemeyeceğiz. Lakin ee, daha güzel bir haberim var. Özellikle bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza ve Instagram üstünden bize birçok mesaj geldi gene. Hem yeni başlayan arkadaşlarımıza hem de öğrencilere, bütçesi ee, az olan ve bu işe gönül vermiş, yapmak isteyen kardeşlerimiz için bir video olacak. Sevgili dostlar, hemen konuya girelim. Gelen birçok mesajda e, kuş soran arkadaşlarımız olmuş. Bildiğiniz gibi ben yerli tarzındaki kuşlarımın üretimini bitirdim. Elimde epey bir kuşum vardı, çoğunu sahiplendirdim. E, jumbo üretime geçtiğim için de yerli tarzında olan kuşları elimden bitiriyorum, çıkarıyorum sevgili arkadaşlar. Gelen birçok mesajda da e, bu işe başlamak isteyen arkadaşlarımız yazdılar bu mesajların çoğunu. Evet sevgili dostlar, elimde on bir adet eşe hazır dişimiz var. Şu an hala dinlenme pozisyonundalar sevgili dostlar ve dört adet de erkeğim mevcut. Bunları çok sembolik bir rakamda özellikle bu işi bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza, yazan öğrenci kardeşlerimize, muhabbet kuşuna heveslenmiş fakat ee, bütçesi yetmeyen arkadaşlarımıza sahiplendirme yapacağım çok sembolik bir rakama. Avcılar Muhabbet Kusu adresinden bu arkadaşlarımız tekrardan bana ulaşsınlar. Tabii ki bunların bir kargo ücreti var arkadaşlar. Bu kargo ücreti size ait oluyor. yüz lirayla yüz elli lira arasında da bu kargo ücreti değişiyor sevgili dostlarım. Dediğim gibi e, birazdan kuşları da size göstereceğim. on bir adet eşe hazır dişi ve dört adet de gene hazır erkeğim elimde mevcut sevgili arkadaşlar. Bunu da böyle kanalımızın bir kıyağı olsun sevgili dostlar. Ee, hem de arkadaşlarımız heveslenmişler. Bu heveslerini e, yerine getirebilsinler diye. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımıza bizim her zamanki tavsiyemiz yerli kuşlarla, Çekoslovak kuşlarla başlamaları bu muhabbet kuşu üretim olayına. Neden? Nedeni de sevgili dostlarım, yerli kuşlar daha e, dayanıklı, üremesi daha kolay.
Ve sevgili dostlarım, daha dirençli hayvanlar oldukları için yavru almakta daha e, rahat ve basit olduğu için e, yerli kuşlarla başlamalarını her zaman söylüyoruz. Bizim de elimizde hazır e, böyle kuşlarımız varken en azından bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlarımızın yararlanması babında onlara sembolik bir fiyat üstünden bu kuşlarımızı göndereceğiz. Tabii ki İstanbul içinden eğer almak isteyen arkadaşlarım olursa da onlar üretimhanemizi ziyaret ederek gelip kuşunu, kuşlarını teslim alabilirler. Bir kişi almak isterse topluca da e, gönderebilirim sevgili dostlarım. Bilginiz olsun. Ben şimdi size e, kuşları da yakinen bir öbür kameraya geçerek de ne yapayım arkadaşlar göstereyim. Ondan sonra da zaten videomuzu sonlandırmış olacağız. Tekrardan tekrarlıyorum sevgili dostlarım. on bir adet eşe hazır dişimiz ve altı, dört adet de nedir? Ee, eşe hazır erkeğimiz elimizde mevcut. Bunları çok sembolik cüzi bir rakam ile e, dostlarımıza ne yapacağız? E, vereceğiz. Umarım gittiği yerde güzel yavrular alır e, sahiplenen arkadaşlarımız. Şimdi bir öbür kameraya geçip hemen gösterelim sevgili dostlar. Evet sevgili dostlarım. Kuşlarımız şu şekilde görmüş olduğunuz gibi gayet sağlıklı, iri boylarda, eşe hazır sevgili dostlar. Dişilerimiz on bir adet, İsteyene toplu bir şekilde üretimhane kuruyorsa eğer hepsi eşe hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet sağlıklılar. Hepsi arkadaşlar benim kendi yavrularım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hemen gene sayalım, yanlış olmasın. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane eşe hazır dişi. Yeni başlayan, yeni başlamak isteyen öğrenci arkadaşlarımız aramızda varsa yazıyorlar çünkü Instagram üstünden. on bir tane sağlıklı eşe hazır dişilerimiz. Burada da sevgili arkadaşlar dört tane eşe hazır bir şekilde gene benim kendi üretim yavrularımdan olan Erkeklerimiz. Şurada görmüş olduğunuz, daha önceki videolarda size söylemişimdir. Gri kanat, gri, gövdesi mor, gayet sağlıklı. Bir de erkeğim var. Tek ayağı bildiğiniz gibi kopmuştu. Biz o ayağını kurtaramadık fakat şu an görmüş olduğunuz gibi gayet sağlıklı bir şekilde hayatını devam ettiriyor. Ona baktık, büyüttük. Yavruyken ayağı kopmuştu. Şu an gayet sağlıklı. Eşe de atsanız çiftleşeceğinden e, eminim. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dört tane erkek, on bir tane de sevgili arkadaşlar dişi kuşumuz. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalına özel olarak sahiplendirilecek. Çok çok uygun, sembolik bir fiyatta sevgili dostlarım, bu işe yeni başlayan ve başlamak isteyen arkadaşlarımıza bir kıyamız olsun. Bütçelerini zorlamadan bu kuşları onlarla sahiplendireceğiz. Ee, ve kargo parası tabii ki sizlere ait olmak kaydıyla. Evet sevgili dostlar, burada da gene bizim kendi damızlık ayırdığımız jumbolarımız sevgili arkadaşlar, jumbo dişilerimiz var. Burada yavrularımız var arkadaşlar. Bu sezonun yavruları. Şöyle görmüş olduğunuz gibi jumbolar. Gene yerli tarzındaki kuşlarımız ve jumbo yavrularımız var. Şu şekilde. Maşallahlarınızı eksik etmeyin sevgili arkadaşlar. Sahiplendireceğimiz erkekler. Kuşlarımızın durumu bunu soran arkadaşlarımız var. Herhangi bir sıkıntımız yok. Maşallah yolumuza devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde yola devam ediyoruz. Bunlar da içerideler büyük ihtimalle. Yumurtada kuşumuz çünkü. Evet sevgili dostlar. Dediğim gibi bana Avcılar Muhabbet Kusu adresinden e, ulaşabilirsiniz. Eğer ki sahiplenme istiyorsanız elimde bulunan bu on beş adet kuşu şöyle yakın çekim yapalım. Yakından da görün. Evet sevgili dostlar. Bugünlük böyle kısa bir video olsun. Bilgilendirme amaçlı olsun. Bu işe yeni başlayacak arkadaşlarımıza da buradan selam olsun. Umarım yollarında e, başarılı olurlar. Bizden de onlara bütçelerini yormayacak şekilde e, bir kıyamız olsun diye böyle bir şey yapalım dedik. Giysi değiştirdiğimde Değiştirdiğimizden dolayı en azından işine yarayan bir arkadaşımızın olsun istedik. Bugün havalandırma temizliğimiz vardı sevgili dostlar. Havalandırmamızı temizledik. Komple şöyle görmüş olduğunuz gibi e, ağızları açtık. Şöyle gözüküyorsa komple boruyu içten ta sona kadar temizledik. Bütün tozları fanı da çalıştırarak dışarıya attık. O işi de hallettik. Temizliğimizi de şöyle şu şekilde arkadaşlar yaptık ve işimizi bitirdik. Evet, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Instagram avcilarmuhabbetkusu, evde muhabbet kusum adreslerinden, TikTok'tan Savas Bariss arkadaşlar çift seyli olmak üzere bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili dostlar.